Uzun bir aradan sonra tekrar bir video üç korku oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzun adı Nightfall Security. Yani gece düşüşünde güvenlik falan filan. Bu oyunda ana karakterimiz bir mezarcıymış. Bakalım. Evet, arabayla rahat bir şekilde gidiyoruz. Evet. Ne oldu? Biz Jake'mişiz.
I'm jaking it.
Biz bir genç adamız ve ilk iş günümüzde başımıza bir şeyler geliyormuş mezarlıkta. Burada durmayı fazla düşünmüyormuşuz. Daha büyük şehre taşınmak için böyle bir işe girmişiz. Ve burada hayatımızı sonsuza dek değiştirecek bir şey yaşamış bizim karakterimiz. Evet, başlıyoruz. Bu kan mı abi? Yok, değilmiş. Booth'a git diyor. Booth şu mu? Bu mu booth? Booth'un ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. I think this is the booth. Aynen. Booth burası. Hey noob diyor lan bize. Ezik diyor bize. Ya görevler yazıyor işte. Neymiş görevler? Mezarlığı temizle. Gelen aileleri karşıla. Vesaire vesaire. Evet, şimdi ilk iş günümüze başladık. Resmi olarak başlamışız. Buraya bir kart soktuk az önce. Ee, şimdi? Ha, aileler gelmeden önce temizlik yapmam gerekiyormuş. Başlayalım. Bu da sonuncusu sanırım. Ve yüzde yüz oldu. Tamamdır. Şimdi normalde aileler gelecek ziyarete. Ee, bu ne? Orada bir poster vardı. Değişik bir şey vardı orada. Sıkılmaya başladım diyor bizim karakter. Kimse gelmemiş. Niye burada başladık ki biz? Aa, biri geldi. Aç abi. Evet, içeri girmiş bulunmaktalar ama şu an oyun gayet normal ya. Böyle bir korkunç bir şey yok. Hey merhaba. Siz gelecek olan aile miydiniz? Evet, biz onu onurlandırmaya geldik. Falan filan. Garip bir his bıraktılar diyor. Ha, ziyaret ettiğim mezarlığa gitmemiz lazım. Yani mezarlık dediğim şöyle yani bir tanesini. Birine bir şey bırakmışlar.
Bu mu? Ritüel yapmışlar diyorlar. Aa, maske var. Mumları çöpe at diyor. Maske. Maske atamıyoruz. Garip. üç mum bir maske ne anlama geldiğini bilmiyorum. Böyle bir ritüel var mıdır? Bilemem. Yalnız şu posteri okuyamadım ya. Ben bir okuyayım bunu. Ne yazıyor burada? Maskeyle ilgili bir şey yazıyordu çünkü. Dead Murderer. Aa, bu maske bir katilinmiş. Çok garip lan. Ve o garip maske de ne? Şimdi maskeye mi gidip almam lazım? Aha, maske gitmiş. Şimdi güç kaynağını tekrar açmam lazım ama nereden açacağımı bilmiyorum. Ha tamam. Bununla o tahtaları kıracağız muhtemelen. Şu an o katil peşimizden gelmezse iyi bakalım. Ya şu ana kadar oyun çok şey ya. Böyle rahat. Ne bileyim. Anlamadım ki. İki tane şalter bul diyor. Şalter kutusu mu lazım şimdi, ben anlamadım. Abi bu ne saçma bir şey ya. Aa, koşabiliyorum artık. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? <laughs> Biri orada. Dur. Al şunu. Tipe bak ya. Al şunu, al şunu, al şunu. Aman. Şimdi bak, bu iki tane pil tarzı bir şey buraya mı takmam lazım benim? Aynen bak, şu şuraya takmam lazım. Tamam. Al şunu. Ha, şimdi aldık. Tamam. Tamam. Tamam, iki tane aldım. Şimdi bunlara gidip takmam lazım sanırım. Heh. Şimdi oldu. O neydi? Arkamdan bir şey mi geliyordu falan filan diye bizim karakter. Geri zekalı. Yok, hiçbir şey gelmiyordu. Şimdi burayı terk et diyor. Terk ettiğimizde bir şey olacak mı acaba? Aa, bir şey yazmış. You have you have been chosen. Sen seçildin diyor. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Tamam abi. Evet, bizim karakter gidiyor şimdi. Ne oldu lan? Aa, oyun bitti sandım ben. Bitmemiş. Araba arıza yapmış. Ne oluyor lan? Oynayamıyorum şu an. Lan şu an oynayamıyorum. Öldü mü bizim karakter şimdi? Polisler gelmiş. E abi. Aa, bizim karakter kayıp ilanı. Bizim karaktere kayıp ilanı vermişler. Evet. İkinci oyunumuz Gece Haydutu gibi bir şey demek. Night Prowler. Çok garip bir müziği var duyuyorsanız. Müzik demeyeyim de bir ses yani. Evet, bizim karakter açmış, doymuyor. Hayvan oğlu hayvan. O yüzden buzdolabına falan bakmamız gerekiyormuş. Pizza var. Bunu mikrodalgaya atacağız. Tamam. Fark ettiyseniz çoğu oyunda böyle. Hani hikaye hep böyle başlıyor. Pizza koyuyorsun. Mesela ben bugüne kadar üç dört tane korku oyunu oynadım. Yani üç dördünde de pizza vardı abi. Her, harbiden yemek konusu geçince pizza oluyor yemek. Hayvan tüm dolabı yedi. Oyun çok şey bu arada, böyle zoomlanmış bir şekilde oynuyorum. Televizyon karşısında yiyecekmiş paşamız. Panda izlerken pizza yiyoruz abi, ne güzel. Yedik. Şimdi bunu musluğun oraya atmamız lazım. Tamam, şimdi çıkabilirmişiz evden. Ha, tüm ışıkları söndür diyor. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Ha, otobüs. Otobüs beklememiz lazımmış. Otobüs durağına gidecekmişiz. Oyunun garip bir atmosferi var ya. Ha, otobüs durağı burada. Tamam abi. Bekleyelim. Bekleyecek miyiz böyle? Ananı. Merhaba. Oğlum. Niye karşından geçip duruyorsun lan? Kimsin sen? Aa, durdu. Aa, yanımıza geliyor. Ne yapıyorsun burada bu saatte? Otobüs bekliyorum. Bu saatte otobüse. Sadece işe gidiyorum adamım. En son yaşanan olayı duymadın mı diyor. Ne olayı? Bir kadın kaybolmuş. Bilmiyorum. Neyse. Boş yapıyor. Kesin bu kaçırdı o kadını. Aha, geldi otobüs. Tamamdır.
Bin bakalım. Benzin istasyonuna gelmişiz. Biz burada çalışıyormuşuz. Merhabalar. Senin adın neydi? İsmi Sara. Ha, aa, kadın karakteri oynatıyoruz. mister Gaz mi? Bunun adı Gaz mi oğlum? Adamın adı Gaz yani. Ha, tek başıma çalışacakmışım. Bu adam gidecekmiş. Tek başıma nasıl çalışırım diye. Bakalım. İlk iş günümüz nasıl geçecek? Burada bir depo var. Kesin ışıklar falan gidecek birazdan. Burası da dışarı çıkıyor. İyiymiş abi. Ay, görevler yazıyor. Yerleri temizle. Çöpleri çıkar. Ve stokları düzelt. Lan az önceki oyunla aynı değil mi bu? Aynısı. Beyefendi, size nasıl yardımcı olabilirim? Merhabalar beyefendi. Ne kadar bu? üç dolar. Ha, yeni bir yüz. Evet. İlk iş günüm. Tamam, şimdi yerleri silmemiz lazımmış. Dur. Hmm, nereyi sileceğiz abi? Ha, böyle her yeri silecekmişiz. Tamam. Evet. Temizliği de bitirdik. Koy yerine abi. Evet, şimdi aha bir müşteri daha geliyor. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz dedim lan ama. Evet efendim. Merhabalar genç bayan, kadın. Buraya gelmek için otobüsü aldın mı? Evet, neden soruyorsunuz? Çünkü benim dışımda bir araba görmüyorum dışarıda. Buraya nasıl geldiğini sorguladım diyor. Sana ne ama? Çöpleri dışarı çıkar diyor. Çöpleri zaten çıkarmışız ki biz. Anlamadım yani. Buraya mı atmam lazım? Tamam abi, çöpleri de attık. Aha, biri daha geliyor. Merhabalar beyefendi. Merhabalar. İçimden geçiyor lan. Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun buyurun. Oğlum bunun boyu çok mu uzun lan? Bana mı öyle geliyor? Şuna bak. Bira. Düz bira direkt, hani bir şey istiyorum falan da demiyor. Burada tek başına bu saatte nasıl çalışıyorsun? Ya dur, sen yalnız değil misin? Hayır, arkada sekiz tane bodybuilder var diyor. Tek başımayım deseydim belki başka bir şey olacaktı bu arada. Sapık biri olabilir yani, bilemeyiz. Aa, bir koli ekmek almam lazım. Hangisi ekmek? Cookie. Ramen.
Heh, ekmek. Yerleştir. Cereal. Cereal da aldık. Cipsler nerede? Burada. Bir müşteri daha mı geldi? Bu ne yapıyor? Garip. Evet, biri geldi. Beyefendi. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Bu ne istiyor? Soda. üç dolar. Tam olarak böyle konuşuyorlar bu arada. Hani hepsini okumuyorum ama anlıyorum yani. Ya sıkıldım ben ama harbi hani korku oyunu diye oynuyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz öyle çok korkunç bir şey yaşamadık şu ana kadar. Bilmiyorum. <laughs> Tam korkunç şeyler yaşayabiliyormuşuz ara sıra. Merhaba Sara. Korkuttun beni. Peki özür dilerim, bunu yapmak istemiyordum. Nasıl gidiyor ilk iş günün falan diyor. Abi sen öyle çıkılır mı ama otobüse geri dönecekmişiz. Ee, seni evine bırakırım diyor. Beni arabada bekle diyor. Yine bir gece, yine aynı rutin. O adam evimizde olabilir mi acaba? Ben şu an şüphe ettim de. Neyse, devam edelim. Aç televizyonu. Bu sefer örümcekleri izleyecekmişiz. Ne garip. O ses de ne? Aa, pencere açık. Tamam, eve biri girdi o zaman. Pandik yiyeceğiz değil mi? Bilmiyorum. Tamam, yine otobüsü bekleyeceğiz. Yine aynı adam gelebilir mi acaba? Merak ediyorum. Merakla bekliyoruz bakalım. Otobüs direkt geldi bu sefer. Çok iyi. Ne yaşandığına inanmayacaksın. Dur tahmin edeyim. Bugün yine beni yalnız bırakacaksın. Evet. Haydi çalışmaya başla. Alright. Normalde bizim bu elemanla çalışmamız lazım ama sürekli gidiyor. Tek başına çalıştırıyor bizi. Yine aynı görevleri vermiş. Yazı mı tura mı diyor. Yazı. Aha, kazandık. But luck runs out. Yani diyor ki kazandın diyor ama şans tükenir diyor, unutma diyor. Yani diyor ki panda yiyeceksin diyor. Yine yerleri silelim.
O ses ne lan? Dışarıda biri yürüyor. Çıkamıyorum da dışarı. Dışarıda biri yürüdü ama az önce. Şuradan sesler geldi böyle. Ben duydum onu yani. Allah Allah. O eleman işine baksın da. Burada ne var mesela? Tuvalet var. Tuvaletlerde de bir şey yok. E, o ses nereden geldi abi? Benim en büyük kızım sana benziyor diyor. Ama ha, kazada ölmüş. Evet, son çöpü de atıyoruz. Ne oluyor? Gördünüz mü? Bir şey oldu bak az önce. Evet, yeni bir müşteri geldi. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bira. yirmi dolar. Ne oldu lan? Işıklar gitti. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ne lan? Altına mı sıçtım, bu ne? Asiktir, bizim adam ölmüş. Tam anahtarı aldım. O ne lan? Bu kim oğlum? Tam kaçmamız lazım. Lan koş koş, koşamıyorum. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, araba bindim. Bindim, vallahi bindim. Evet, son oyunumuz bu işte. Demosuymuş ona, tam hali çıkmamış henüz. Demosu güzelse tam hali çıktığında oynayacağız. Hadi başlayalım. Sanırım bu oyun sadece arabada geçiyor. Lan, lan dur, kaza yapacağız. Çok kayıyor araba, dönemiyorum. Ha, döneceğin zaman gaza basma diyor. Zor bir mekaniği var biraz. Henüz çarpmadığıma şaşırıyorum yani. Bayağı zor çünkü sürmesi.
And a lot of folks are buzzed about If you've been watching T V or reading the
Lan ananı çarptık. Harbi çarptık. Bu sefer çarptık. Abi yine çarptık ya. E yine çarptık ya. Araba patlayacak şimdi. Dur. Ses ne oğlum?
Şarkı duyuyor musunuz? Bu nasıl şarkı oğlum? Aa, biri var. Bu kim? Bu ne? O kimdi lan? Oğlum! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan siktir git. Lan git git, bu ne? O ne amına koyayım? O ne garip bir şeydi lan o. Üzerimize kusuyor, lazer gibi bir şey fırlattık böyle. Çarp lan çarp. Aha yine atladı. Aha burada. Lan. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar. Bir video üç korku oyunun sonuna geldik. Bugünkü oynadığım oyunlardan hiç memnun değildim. Ha, aslında hani hiçbiri korkunç gelmedi bana. O yüzden bir sonraki videoda daha özenerek oyun seçeceğim. Rastgele oyun seçtim ben çünkü şu an. Ama bir sonraki oyunda biraz araştırma yapıp seçeceğim. Ee, yine bir video üç korku videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorum da atın öyle yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.